Merhaba dostlar. Bugün de evimizin e, denizlikleri, cam altı denizliklerini döşüyoruz. Evet dostlar, bunu bitirdik. Bakın şöyle terazi. Şöyle burası da hafif hafif dişe doğru eğimli olmalı. Eğer hafif dişe doğru eğimli olmasa bu noktadaki su dışarıya çıkmaz. Camın yanına toplanır. Tahliye etmez. Hafif böyle milimlik yani böyle hani çok böyle çok böyle çizginin dışına değil de çizgiye neredeyse dayanacak gibi bir eğim olacak. Ee, yağmur cama vurduğu zaman ya da yıkadığın zaman suyu dışarıya aktarması için, atması için bu yeterli. Evet. Burada öyle terazi düzgün bir şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Evet dostlar. Orası güneşliydi. Tam göremedim ama bakın şurada daha net göreceğiz. Evet dostlar, bu kadar yeterli. Yani şöyle şu çok fazla böyle olur. Şu andaki ayarımız iyi bak. Evet. Böylece de terazi. Evet dostlar. Burada mermerimiz var. Ee, dört tane mermerimiz vardı. Üçünü monta ettik. Burası da keza öyle. Hatta burası biraz kaçmış. Buna müdahale edeceğim. Evet dostlar, bu böyle. Evet, şimdi de iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel bir video çıkar. Evet dostlar. Bu mermerin kafasını keseceğim.
Ya Allah! Mermer hayli ağır ve büyük. Hadi bakalım şunu bir dikeyim. Evet dostlar, bazı izleyicimiz, kardeşlerimiz hani diyoruz ya inşaattan her şeyini yapacağız, kendimiz yapacağız. İnşaata usta sokmak yok diyoruz ya, elimizden geliyor ya. Bazı izleyicilerimiz sanki inanmıyor. Sanki arka plandan birileri bu işi yapıyor. Biz göstermelik olarak bir şeyler yapıyoruz. Ondan sonra videoları yolluyoruz. Hayır dostum. Sevgili dostlarım. Ee, her şeyi kendim yapıyorum. Sadece Suva'ya bir arkadaş getirdim. O da bana üç günde, üç gün yardımcı oldu. Ee, Suva'yı tamamen kabayı da bitiremedik. Arkadaşın işi çıktı gitti. Ee, bu işlerde yalnız ben çalışıyorum arkadaşlar. Yani size gösterdiğim elektrik, elektrik işi olsun, daha sonra yapacağımız su tesisatı olsun. Yani bütün inşaatın A'sından Z'sinden hiçbir amele ya da bir yardımcı olmaksızın hep kendim yapıyorum. Onun için böyle de hani düşünen de olabilir. Böyle bir düşünceniz olmasın. Bizden ne varsa kurgu değildir, gerçektir. Biz insanları aldatmayız. Neyi biliyorsak, neyi yapıyorsak onu da zaten gösteriyoruz. Evet, biraz mermerin montajından anlatmak istiyorum. Mermerin montajında harcınız cıvık olmayacak dostlar. Harcınız böyle malanın üzerine duracak. Böyle koyduğunuzdan harç yayılmayacak, sarkmayacak. Tabii harcı koyarken, koymadan evvel bu zemini komple güzel bir şekilde ıslatmanız lazım ki birbirine kaynasın, yapışsın.
Evet. Yani e, kurgu, kurgu videoları çok seyrediyorlar. Adamlar kurgu yapıyor mu? Yapıyor zannediyorsunuz, tesadüf olmuş. Oyun yapıyorlar. Bizde burada gerçek kardeşler. Bizde burada oyun yok. Bizim oyun oynama zamanımız da yok. Biz bir anda inşaatımızı yapıyoruz, bir anda bahçemizle uğraşıyoruz. Bir anda elin işini yapıp parayı kazanmaya çalışıyoruz, hayatımızı kazanmaya çalışıyoruz. Yani evet dostlar, böyle biraz malın ucuyla düzelttiniz, toz çimento serpeceksiniz. Siz harcı ne kadar yağlı yaparsanız yapın, efendim mermer yapışmaz. Yani mermer bu ektiğim toza yapışır, tozla harca yapışır ve birbirine kaynaşır. Eğer bunu yapmazsanız ne olur? Olur ama en ufak bir darbeyle mermer, mermer oynamaya başlar. Böyle elinizle ekebilirsiniz. Çok aşırıya kaçmadan, çok da az olmadan koydunuz. Bunu bir takriben azıcık böyle şu toz halinden ıslanacak. Şu an toz. Bu kuru. Ve bu burada bu yaş ıslak harç bunu emecek. Ee, ıslak harcı toz emecek, ne yapacak? O da sıvı hale gelecek. Ondan sonra azıcık bekleyip mermerinizi koyacaksınız. Hem biraz da alttaki harç cıvık ya, biraz daha harç azıcık böyle sertleşir. Yani o ekmiş olduğunuz çimentonun e, şeyi, e, çimento onun suyunu bir nebze olsa emer ve e, harç daha biraz diri olur. Ağırlık üzerine koydum mu hemen böyle yere yapışmaz. Çekiç yardımıyla teraziyle güzel bir şekilde teraziye alıp e, hafif de çok hafif, az önce gösterdiğim gibi hafif bir şekilde de böyle dışa doğru meyil verdim mi bu mermerin senin yapmış olmuş olursun. Evet. Haydi bismillah bakalım. Vay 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 vay. Yapacağız. Yavaş yavaş yapacağız. Allah'ın izniyle. Evet.
Şimdi dışarıya mantolama yapacağımız için yedi sekiz santim dışarıya e, mermerimizi sarktık. Dolayısıyla e, ısı yalıtım payı da bırakmamız gerekirdi. Şu anda bu mermeri böyle bıraktığın zaman ağırlık dışarıda olduğundan e, dışarıya ne yapar? Yavaş yavaş dışarıya doğru e, efendim o tarafa doğru terazide çıkar. Biz şöyle bir taş koyacağız orta kısmına. Şöyle bir mermer parçası kestiğimiz mermer parçası koyacağız. Ve ona ona dayanacak, aşağı inmeyecek. Evet, çekicin sapıyla yavaş yavaş döveceğiz. Bu arada da teraziye de bakacağız. Teraziye çıkmama koşuluyla. İyi döverken de hafif hafif. Zaten ağırlık var mermerde. Mermere hafif dokundun mu mermer aşağı doğru sarkar. Evet. Eğimimiz nasıl? Eğimimiz şu anda dışa doğru çok fazla. Evet, o mermer yetmedi. Daha bir kalın bir mermer koyacağız. Mermer parçası şey yapsın diye. Dostlar çok hızlı vurmayın. Bu çekicin şey tarafından çok hızlı vurmayın. Eğer vurursanız mermeri kırabilirsiniz. Lastik çekiç de olabilir. Arada o öne soktuğumuz mermeri kontrol etmemiz lazım parçayı. Çünkü o mermer çıkabilir. Evet dostlar, öyle bir yapın ki mermerinin altındaki harcı yayılsın, mermerin altına tamamen yapışsın. Ama şu anda teraziye getirdik. Böyle bakalım. Bu sefer içe doğru akıntı gelmiş. Biz ne yapıyoruz? Biz ön tarafa vuruyoruz. Akıntı dışa doğru ayarlayıp Evet, şu anda bu ayarlandı. Şimdi Şimdi burası sıvanmadığı için sıva payına bakacağız. Mecburen mermer geldi. Şu an burası iyi. Bakalım şu iki mermer nasıl birbirine şey yapıyorlar mı? Evet. Şu mermerle siz şu anda göremediğiniz şu mermerle yandaki mermerleri dış kısmını hizaladık mastarla, uzun mastarla. Sıva yaparken de sıvada eğrilik olmasın. Evet, şu anda güzel. Biraz daha şu kafayı içeriye alabiliriz. Tekrar tabii mermer oynattığımız için tekrardan ne yapacağız? Terazisine bakacağız. Evet. Şimdi dışa doğru bakalım. Eğim nasıl? Çok fazla. Burada bir oynama olmuş mu? Hayır. Yani dışarı biraz içe doğru kaldıracağız. Bu taşı koyarken mutlaka ortasına koyun. Yine dönebiliyor.
Evet, şu anda iyi. Böylece iyi. Evet dostlar, burayı şimdi sıva yapacağız. Yani mermerin altı boşluklarını güçlendireceğiz. Böyle malanın arka tarafı ile arka tarafında sürerek iç, altındaki bütün boşlukları dolduracağız. Dış ve iç. Ancak mermerimizi bu sefer sağlıklı bir şekilde koymuş olduk. Dostlar, bir videoyu iki saat tutmanın bir anlamı yok. Ee, açık bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani bu işi yaparken bir vatandaş belki, bir kardeşimiz belki der ki ya bu mermeri ben koyarım. Benim kabiliyetim var, yeteneğim var. Bakar, videoya bakar ve buna göre de şeyini yapar. Mermerini koyar. Evet, bu azıcık çekecek. Ne oldu böylelikle? Böylece mermerimizin, bu mermerimizin bu tarafını bitirmiş olduk. Evet dostlar, e, mermerin üzerini mutlaka sünger gücüyle silin. Silmezseniz yapıştım bir daha çıkmaz. Çıkması gerçekten zor. Siz bakmayın mermerin parlak olduğunu. Daha sonra işte çeşitli asitlerle falan temizleniyor ama tabii şeyini göremiyor, orijinalini gibi olmuyor. Çiziliyor, bozuluyor.
Evet, bu tarafı da yaptık. Evet, şimdi tekrar bakıyoruz terazimize. Evimiz iyi. Bu tarafta terazide. Evet, bu mermeri bak şöyle bir şeyle, şöyle bir fırçayla güzel bir şekilde ne yapıyoruz? Şu yanaklar buralarda belki gözükebilir. Ee, evet, mis gibi. Evet dostlar, bu mermerimiz yirmi beş santim. dokuz santimi dışarıya aldık. Burayı sıfırladık. Biz burayı sıfır yapacağız. Yani buraya koyacağımız pimapenin pervazları bu altta da dönecek. Yukarıya komple dört tarafına pervaz olacak. Yani bu içeride bu bizim mermer gözükmeyecek. Eğer şu üç tarafına pervaz koysaydık bu sefer E, otuzluk mermer genişliğinde mermer alırdık. beş santim de bu tarafa da sarktırırdık. E, damlalık diye, o da damlalık diye geçiyor. Ben onu istemiyorum. Buraya petek koyacağım için beş santim koyduğu zaman e, şeyi engelliyor. E, peteğin e, evi e, tam ısıtmaya e, kaliferin tam randımanını vermiyor. Maalesef geliyor buraya vuruyor. E, böyle yap istedim. Vatandaşa da böyle yaptıracağım kümopeni inşallah. E, yani bunu görüp ya işte bu tarafa hiç olur ya, ustalarımız da seyredebilir. Ya buraya da bir beş santim niye çıkma yapmadın damlalık diye. Biz şu anda dört çerçevenin dört tarafına e, şey koyacağımız için pervaz e, e, dışarıya sarktırdım. otuz değil de yirmi beş santimlik denizlik kestirdim. E, kendi oturduğum, şu anda oturduğum evde de aynı böyle. E, burada peteği koyduğunuz zaman eğer beş altı santim sekiz santim dışarı çıkarsanız sizin peteğiniz bunun altında kalır. Tam olarak gelir burada vurur, burada döner. Ama bu böyle direkt perdenin altına böyle yukarıya çıkması lazım. Yani tam randıman vermesi için böyle olması gerekiyor. En azından bunu ben e, denedim kendi evimde. E, bunu da burada gene uyguladım. Evet dostlar. E, şimdi de iyi seyirler. E, umarım güzel bir video çıkmıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizim çektiğimiz video tek tek çekimliktir. Bunun e, tekrarı yoktur. Çekiyoruz doğal olarak, doğaçlama ne gelirse onu veriyoruz dostlar. Onu yolluyoruz. Biz bu işte zaten uğraşmıyoruz. Yani videomuz çok seyredilsin, çok beğensin diye bir derdimiz de zaten yok. Ee, anlatabiliyor muyum? Ama seyredilse de seviniriz. Ee, abone olursanız, seyrederseniz bizi daha çok e, sevindir, sevindirirsiniz. Biz daha güzel videolar da çeke, çekmiş olacağız inşallah. Ee, o gayret içerisindeyiz. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.